Demir'in annesi kendini niye Asi'ye attı? Neden iki çocuğuyla birlikte ölmek istedi? Niye ölmek istedi?
Kozcuoğulları bize o yılların hesabını verecek Demir. Annenin hesabını. Bebeğimin hesabını. O yıkılası çiftlikte hamile kaldım ben.
Hamile olduğunu hayal meyal hatırlıyorum teyze.
on yedi yaşındaydım. İstemediğim bir bebekti. Ben çaresiz doğurdum. Kadersiz bir çocuktu, bunu biliyordum. Allah biliyor ya. Önceleri ölsün diye çok dua ettim. Çok gençtim. Çocuktum daha. Doğumdan sonra öldü dediler. Kucağımdan alıp götürdüler.
Teyze, yıllarca ben bu soruyu sana sormadım. Soramadım. Kimdi sana bunu yapan? İhsan Kozcuoğlu mu?
İhsan mı? Hayır, o değildi. Onunla hiçbir ilgisi yok.
O zaman kim?
Çocuğum yaşıyor Demir.
Yaşıyor mu?
Mahmut araştırmış. Ölmeden önce son sözü buydu. Benden gizli yıllarca aramış onu. Ama bulamamış.
Biz bulacağız.
Bulacağız Demir. Bulacağız.
Bir aile meselesi bu kızım. Babam istedi. Babam bana onları gönder dedi. Fakülteyi bitirdiğim seneydi. Çok gençtim. Karşı koyamadım. Sonra duyduk ki Demir'in annesi atmış kendini Asiye. Çok acı. Yıllardır hiç çıkmadı aklımdan. Ama olan olmuş. Elden ne gelir?
Demek doğru. Kadın çocuklarıyla birlikte suya atladı. Bir insan nasıl bu kadar çaresiz bırakılır? Dedem o kadar acımasız mıydı baba?
Ben zaten seninle ilgisi olmadığına emindim. Sen yalnızca kendine kötülük edebilirsin. Başkalarına asla. Baba, bütün bu olanları bilmeye annemin de hakkı var.
Üşüdüm ben Demir.
Babamla konuştum. Babam sonucun böyle olacağını bilseydi eğer... Demir, anneni geri getirmek artık mümkün değil.